Dair bir istihbaratı varsa muhtemelen.
Evet, gündüz Boğaziçi Köprüsü, yani birinci köprüde bir araç, şüpheli araç olarak kalmıştı köprünün biraz çıkışında. Kapatmışlar trafiği, hatırlayacaksınız. Ama orada anlaşıldı ki işte adamın birinin arabası arızalanmış ve bırakmış arabayı orada gidivermiş falan.
Benzin bitmiş, arızalı.
Evet, sormayın, geçen gün de arkasına, evet.
Evet. Ama diğer köprüde yoktu. Burada anladığım kadarıyla ikinci köprüde de bir şey var.
Şimdi bakın bayram,
Yani bir istihbarat olabilir köprülerle ilgili ve dolayısıyla o şu anda gözden geçiriliyor olabilir.
Evet.
Polis ekiplerini görüyoruz. Bakın polis araçları da o çevrede. Elbette tüm güvenlik ekipleri o noktada şu an itibariyle görev yapıyorlar. Buyurun Sayın Bahadır Erdoğan.
bütün mesele bu algı zaten. Bakın bayramda işte havaalanındayız. 4,5-5 yaşında bir kız, kucağında da bir bebeği var. Polisleri gördü ve yanımda önümde annesine soruyor. Anne, şimdi bu polis amcalar bombanın olduğunu nasıl anlıyorlar?
Ha.
Bakın inanın 4,5-5 yaş civarında ve çocuğun gündeminde ve aklında bu var ve annesine havaalanına bayrama gidiyor, tatile gidiyor, mutlu olması lazım.
Kaç yaşındaki bir çocuktan söz
Annesine polisi gördüğü zaman sorduğu şey şu. Bu algı zaten bütün mesele. Yani bugünden itibaren yahut da bir müddetten beri terör dünyanın hiçbir yerinde hayatınız aynı şekilde gitmeyecek şeklinde bize bir mesaj veriyor. Bunun da geçmişine baktığımız zaman aslında dünyadaki devletlerin büyük bir açgözlülüğünü görüyoruz. Yani batılı devletlerin terör nasıl olsa bize dokunmaz, biz güçlüyüz, Orta Doğu ne olursa olsun, oradaki halklar ne kadar mutsuz olursa olsun, ne kadar efendim orada terör olursa olsun, oraya bombalarımızı atalım, oraya silahlarımızı yollayalım. Ama bugün görüyoruz ki artık oradaki mutsuzluk ve oradaki aşağılanma bugün Batı'yı da yakıyor. İslam devletlerini de yakıyor ama Avrupa'yı da yakıyor.
Türkiye konuşabilir miyiz biraz?
Tabii konuşabiliriz ama bu tabii haber çok önemli.
Ama şeyse kopmayalım hemen.
Bir yandan da izleyicilerimiz şimdi mutlaka sosyal medyayı da takip ediyorlar.
Yani tabii bütün köprüye çıkış yolları da kilitlenmiş. O da görünüyor.
Teyit edilmiş biz bilgileri burada paylaşıyoruz. Sosyal medyada da ne kadar büyük bir bilgi kirliliği olduğunu bir
Ha.
Evet, evet.
kez daha biz hatırlatalım izleyicilerimize. Şu an bize ulaşan bilgi: Jandarmanın Anadolu'dan Avrupa'ya geçişi her iki köprüde, Boğaz'daki köprülerde, Boğaziçi Köprüsü'nde ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde geçişi kapattığı yönünde bir istihbarat mı var? Bir orada uygulama mı yapılıyor, bir arama mı yapılıyor, şüpheli araçlar mı kontrolden geçiriliyor?
Kontrollü geçiş yok değil mi yani? Trafik durdurulmuş, akış ve
Yani şu anda trafiğin biz tamamen durduğunu görüyoruz ve bu aslında ekrana yansıyan bu bir cümleden ibaret. Bizim de aktarabileceğimiz görüntüler dolayısıyla doğruluğunu teyit edebildiğimiz bilgi budur. Gerekçesi, sebebi şu an henüz onunla ilgili net bir bilgi ya da açıklama yok.
valiliğin bir açıklaması falan da yok değil mi anlaşılan?
Elbette o bekleniyor.
Kaçış alanları yok orada. Mesela herhangi bir şüpheli araç varsa kaçamaz yani. Belki çünkü çıkış alanı yok iki tarafta da.
Ama Allah vermesin bir acil durum olursa o insanların da kaçışları mümkün değil.
Şimdi orada metrobüsten yayaların indiğini görüyoruz. Bakın metrobüsler boşaldı.